Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün e, gelmiş geçmiş en iyi, en akıllı e, çifte şans taktiğini vereceğim sizlere. E, bilginiz olsun. Çok fazla isteniyordu abi. Çifte şans nasıl bulabiliriz? Neye göre değerlendirebiliriz? E, birçok araştırmam ve birçok e, deneme kuponları vesairelerim gayet işe yaradı arkadaşlar. Bültende zaten tuzluk gibi bugün biliyorsunuz ki ne kadar şey de yapsak sıkıntılı bir zaman içerisinde. Şimdi arkadaşlar bugün size gerçekten on üzerinden on vereceğiniz e, güzel bir anlatımla elimizden geldiğince tutma imkanının yüksek olduğu çifte şansı sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir analiz. Daha önceden maçları ayarlamadım. Bilginiz olsun. Sizlerden ricam kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Bakın burada bazen inanın ses e, konuşmaktan ağzım dilim e, yoruluyor. Yani açık konuşayım. Şimdi diyeceksiniz dokuz on dakikalık videolar ama ben bu videoyu çekebilmek için belki kamera arkası hatta bir kere attım. İnsanlar da çok beğendi. Belki beş kere altı kere bu videoları kapatıp tekrardan çekiyorum. Kapatıp tekrardan çekiyorum. Bazen gülme krizine tutuluyorum. Bazen işi, işim oluyor. İnsanlar geliyor vesaire vesaire. Telefon çalıyor, cart çalıyor, cürt çalıyor derken e, burada emek sarf ediyoruz arkadaşlar. O yüzden sizlerden ricam karşılığımızı vereyim. Yoksa e, bu kanalın da hiçbir e, anlamı kalmaz. Yoksa gerçekten ha kanalı kapatsam ne olur, açsam ne olur. Yani benim için fark etmez. Biz burada güzel dostluklar, e, insanlar tanıyoruz. En azından e, bazı insanları artık tanımasak bile birbirimizi e, yorumlarını okuyarak biz burada insanların kim olduğunu, nasıl bir insan olduğunu görmüş oluyoruz. Her neyse gelelim taktiğimize. İlk önce bize ne lazım arkadaşlar? Birincisi, bakın birincisi bir kağıt lazım. İkincisi ne lazım? Kalem lazım. Üçüncüsü ne lazım arkadaşlar? Çalışır halde bir hesap makinesi lazım. Şimdi burada açıyoruz, bakıyoruz karşılaşmaya. Ee, ne durumda, ne durumda? Görmüş olduğunuz gibi deplasman yaklaşık otuz üç maçına çıkmış ve kırk bir tane e, gol atmış, otuz beş tane de gol yemiş, artı altı ev araçta. Ee, ev sahibi ise otuz üç maçına çıkmış, yaklaşık otuz bir gol atmış ve otuz iki tane gol yemiş. Şimdi bu karşılaşmada ben eğer hiç analiz yapmasam direkt vereceğim takım kim arkadaşlar? Hepinizin görmüş olduğu gibi tabii ki deplasmana çifte şans verin. Açık konuşmak gerekirse bakın direkt çifte şansı verin. Ne yapmamız lazım? İlk önce bir iç sahasına bir bakacağız. Bakın.
Ev sahibini bulacağım. altı maçta kaç tane gol atmış arkadaşlar? Pardon, kaç tane, çok özür dilerim. Kaç tane galip gelmiş? Hemen altı. Kaç tane beraberlik kalmış? altı. Yani ortalama on iki tane hem beraberliği var hem galibiyeti var. Bizim için bu iki rakam, yani iki hem galibiyet hem mağlubiyet hem beraberlik çok önemli. Bakın mağlubiyeti de şimdi geleceğim. Yani hem <clears throat> dediğim gibi yenmesi hem de berabere kalması iki takımın da çok önemli. Şimdi <clears throat> ben on iki rakamını buldum. <coughs> Ve ne yapacağız arkadaşlar? Eksi beş. Hemen on ikiden beşi çıkartıyorum. Kaç kalıyor arkadaşlar? yedi. Yani ortalama bizim ev sahibinin yedi yani şansımız var. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? yüzde yetmiş bizim ev sahibinin şansımız var. Gelelim bizim favori olan deplasmanımızın dış sahasında ne durumda olduğunu. Bakın. Dış sahada dört galibiyeti var. altı beraberliği var. Yaklaşık kaç etti arkadaşlar? on. Mağlubiyeti, bakın mağlubiyeti eksi yedi eşittir yaptığım zaman arkadaşlar üç çıkıyor. Yani yüzde otuz ev sahibinin şansı var. Bu maçın e, galip gelmesi ve berabere kalmasının sadece yüzde otuz şansı var. Ben yüzde yetmişlik favori olan ev sahibine, yani hesaplarıma ve kitaplarıma göre kesinlikle çifte şansı bir nokta yirmi birden analiz edeceğim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi ne olmuş oldu? Bizim ev sahibinin yüzde otuzluk olan kaybetmiş olduğu görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir bakalım hangi bahislere, bir Santos maçı daha önceden ayarlamadım. Bakın arkadaşlar, nedir Santos'un durumu? Ya bu maç bizi yanıltır arkadaşlar. Zaten çifte şansı da görmüş olduğunuz gibi bir ya da ikiye vermişler. Bize yaramaz. Bir bakalım bu maça. Arkadaşlar görmüş olduğunuz iki tane karşılaşması bulunan takımlar var. Ee, ev sahibi e, görmüş olduğunuz gibi on beşinci sırada otuz iki puanda ve deplasman ise yaklaşık görmüş olduğunuz gibi favori olan deplasman ise yaklaşık kaçıncı sırada? sekizinci sırada otuz üç e, maçına çıkmış arkadaşlar ve karşınıza otuz iki tane gol karşılaşmaya çıkan bir ev sahibi var. İç sahasına ev sahibine bir bakalım tekrardan. Arkadaşlar on yedi maçına çıkmış ev sahibi. Hemen elimize kitapları alacağız. yedi Ve yedi tane galip gelmiş ve beraberliği altı arkadaşlar. Ve ortalama bizim görmüş olduğunuz gibi bakın yedi, tekrar hesap yedi artı on üç rakamını bulmuş olduk. Yani ev sahibi yaklaşık evinde hem yenme hem e, beraberliğe on üç rakamını bulmuş olduk. Bakın e, eksi dört tane mağlubiyeti var. dört eksi eşittir yaptığım zaman arkadaşlar kaç olmuş oluyor? yüzde doksanı vurmuş oluyoruz. Tekrar ediyoruz. yüzde doksanı vurmuş oluyoruz arkadaşlar. on üç eksi dört eşittir yaptığım zaman yüzde dokuz, yani dokuzu rakamını bulmuş olduk. Bakalım e, deplasman e, dış sahada ne durumdaymış? dört tane görmüş olduğunuz gibi galip gelmiş, dört tane beraberliği var ve ortalama ise ne yaptı arkadaşlar? sekiz rakamını buldu ve mağlubiyetini görmüş olduğunuz gibi dokuz, yani eksi eksi dokuz yaptığım zaman eşittir yaptığım zaman yani yüzde bir e, şansımız bile yok arkadaşlar. Ve bakalım oranda neymiş, görmüş olduğunuz bir nokta on sekizden zaten sanırım da onlar da bizim gibi hesap kitap yapmışlar ve kesinlikle bir nokta on sekizden de paramızı cebimize koymuş olduk. Ee, bir bakalım şöyle bir daha deneyelim. Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Şöyle bir bakalım. Son olarak bir analizimi yapacağım. Sonradan videoyu artık sonlandıracağım çünkü e, müsaitliğim de fazla yok arkadaşlar. Bununla ilgili de daha detaylı bir videoda tekrardan çekeceğim. Şimdi hemen canlı puan durumuna geliyoruz. Tekrardan elimize kağıt kalemi alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ee, hemen iç sahaya bir bakalım. İç sahada yaklaşık ee, ama dur bakalım ya arkadaşlar, bu bizi yanıltır. Bundan direkt çıkalım. Zaten üç tane karşılaşmadan çıkmışlar. Yani en az biraz zaman olsun arkadaşlar. Bir bakalım. Puan durumuna bir bakalım. on altı, bakın bu olur. Yani en az sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz karşılaşmasına çıkmış olsun arkadaşlar. Yani eğer detaylı bir inceleme istiyorsunuz. Şimdi gelelim e, ev sahibine. Ev sahibi yaklaşık dört kere galip gelmiş. iki kere beraberliği var ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç tane mağlubiyeti var. Hemen dört artı iki altı eksi üç eşittir yaptığım zaman arkadaşlar ne oluyor? üç kalmış oluyor. Tekrar ediyoruz. üçü de buraya ev sahibinin hanesine yazmış olduk. Dış sahibi bakalım.
Dış sahada da aynı şekilde arkadaşlar hesap yapıyoruz. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi iki artı üç beş eksi yapıyoruz arkadaşlar. Kaç tane mağlup gelmiş? dört. Yani ben bu karşılaşmada açık konuşmak gerekirse kesinlikle oynamam. Çünkü böyle karşılaşmada aslında böyle de denk geldi, iyi oldu. Ee, yani böyle karşılaşmalarda hangini kime vereceğim belli olmuyor. O yüzden de bence hiç oynamamanız daha tavsiye ederim. Kesinlikle ve kesinlikle aralarında bir fark oluşması lazım. Bir puan, canlı puan durumuna bakalım. üç karşılaşmaya çıkmışlar. Şöyle kafamıza göre bir seçelim. Ligler artık karıştığı için arkadaşlar yani inanın maçlar bile bulamıyoruz ya. Yani saçma sapan bir durum. Bir bakalım şöyle bir. Dediğim gibi daha önceden maçları hiç ayarlamadım. Bir bakalım. Son olarak bir göstereyim. İç sahada Nice yaklaşık üç galip gelmiş. üç beraberliği var. Yaklaşık bir tane de mağlup olmuş. Yani eksi yapacağız arkadaşlar. biri çıkarttığımız zaman yüzde beş çıkartmış olduk. Yani beş şans. Şimdi gelelim deplasman arkadaşlar. Deplasman ne yapmış? Deplasman ise arkadaşlar yaklaşık bir galip gelmiş. üç beraberliği var. Ortalama dört rakamını bulduk. Eksi yaptığım zaman kaç arkadaşlar? üçü çıkartıyoruz. Eşittir yaptığımda yüzde bir şansı oluyor. Yani ben burada tekrar e, ev sahibini seçerdim ve görmüş olduğunuz gibi ev sahibimize kazan. Yani anlamış olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiğince sizlere anlattım. Gerçekten ve gerçekten işe yarar bir şekilde e, çok iyi bir bahis alabilirsiniz arkadaşlar. Faydası var. Güzel bir video tekrardan çekeceğim. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.